İlk görüşte aşk mı? Yoksa göz göze gelince kredi çekip düğün salonu bakanlar mı? Burçlar bu konuda da ikiye ayrılıyor. Bir bakışta evlilik planlayanlar ve sakin ol, daha adını bilmiyoruz diyenler. Bugün sana ilk görüşte aşka inanan burçları anlatacağım. Hani şu gözleri bir parlayınca ay tutulmasını andıranlar. Hazırsan başlıyoruz. Koç burcu için ilk görüşte aşk tam olarak gördüm, sevdim, alırım. Koç birini beğendiyse saniyesinde kalbine oturur. Hızlı, kararlı ve kesinlikle önce mantık diye bir filtresi yok. Ama dikkat, Koç ilk görüşte aşık olur. İkinci görüşte sıkılabilir. Yani o ilk anı iyi değerlendirmek lazım. Yengeç burcu zaten aşkla besleniyor. Göz göze gelince fonda romantik müzik başlar, yavaş çekimde yaklaşır, iç ses devreye girer. İşte bu o. İlk görüşte aşık olur, üçüncü saniyede evlilik hayali kurar. Beşinci saniyede çocukların ismini düşünmeye başlar. Yengeç, aşkı rüyasında bile arayan o masum kalptir. Aslan burcu ilk görüşte aşka inanır ama bir şartla, karşı taraf onunla ilk görüşte aşık olmalı. O aşka hazır doğmuştur ama hayranlık ister. Ayna karşısında kendine aşık olmuş bir burçtan bahsediyoruz. Eğer sen aslana ilk görüşte gülümsediysen, geçmiş olsun. Kalbini kazandın ama ilgiyi kesersen hemen tahttan indirir seni. Balık burcu. Balık burcu, bu sorunun cevabı zaten belli. Balık ilk görüşte değil, doğmadan önce bile aşka inanır. Aşırı romantiktir. Tanımadığı insana bile içinden şiir yazar. Biri elini tuttuysa, bu bir işaret deyip evrenle konuşur. Gerçekten aşık olmaktan çok, aşkın kendisine aşık olan tek burç olabilir. Teraziyi unutmadık. O da ilk görüşte aşk yaşar. Ama önce kendisiyle kararsızlık yaşar. Aşık oldum galiba ama emin değilim. Belki de sadece çok yakışıklıydı. Sonra bir daha görür. Yok yok, aşık oldum. Ertesi gün, belki de değildim. Kısacası terazi aşık olur ama karar veremez. İlk görüşte aşka inanan burçlar işte böyle. Peki sen burcuna göre böyle misin yoksa görücü usulüyle bile zor ısınıyorum diyenlerden mi? Yorumlara yaz. Ben ilk görüşte aşık oldum diyenler mi daha çok olacak? Yoksa ben önce kredi notunu sorarım diyenler mi? Beğenmeyi unutma. Abone ol. Zili de aç ki ikinci görüşte aşkı kaçırma.